Kınamayın beni eğer ağlarsam, köçmenem canımla bezar olmuşam. Yıkıldı sarayım, çöl oldu elim, kurtlara kuşlara diyar olmuşam. Köçe köçe eyledi gitti kervanım, bir ah çektim göge çıktı dumanım. Elden düştüm cana yoktu gümenim, saçım bayaz koca ihtiyar olmuşam. Ağladım gözyaşım aktı göl oldu. Ateş aldı yürek yandı kül oldu. Görmediğim eller bana yol oldu, şaşırttım yolumu ne çar olmuşam. Çarkı dönmüş felek kırdı kolumu. Oyadı yabancılar derdi gülümü. Günler gelir gönlüm diler ölümü, zalim ya da alçak duvar olmuşam. Oğlu ölmüş ana kimin sadlaram. Oğlu ölmüş ana kimin sadlaram, elim malım mülküm köyüm yadlaram. Akba döneceğim onu beklerem, bağda unutulmuş cüftnar olmuşam. Çocuklarım yadlar eski günleri, sabah olur bekler o kaç binleri. Hudam sakla beni aziz canları, yandı bağım bahçem bayar olmuşam. Kazanda su kaynar boşu boşuna, bir avuç tanem yok atım aşım. Kazanda su kaynar boşu boşuna, bir avuç tanem yok atım aşıma. Soğan mı hanadı gözüm yaşına, hasretim yürekte helal kar olmuşam. Yoksulun halini çekenden sonra, gülün kıymetini ekenden sorun, kaç arşın kefini biçenden sorun, koyun baş taşımı mezar olmuşam. Mişo oğlu diyer zulüm bes yeter. Mişo oğlu diyer zulüm bes yeter, bu çektiğim günler ölümden beter. Kimimiz bal içer, kimimiz zehir, köçmenler adıyla yazar olmuşam. Köçmenler adıyla yazar olmuşam.